Aman Allah'ım! Uçan bir kitap. Bir kuş gibi uçuyor. Üstelik ışık da saçıyor. Hiç böyle eşsiz bir şey görmemiştim. Aradığım sır bu olabilir mi acaba?
Sır mı? Son yirmi yıldır kendi başıma bulmaya çalıştığım o sır bu olabilir mi acaba? Demek ki Mir onu bu evdeki gizli odaya saklamış.
Sırrı bulduğuma inanamıyorum.
Eh, güzel tatlı, lezzetli tatlı. Eh, eh.
Güzel tatlı, lezzetli tatlı, güzel tatlı, lezzetli tatlı. Güzel tatlı, lezzetli tatlı, güzel tatlı, lezzetli tatlı. Güzel tatlı, lezzetli tatlı. Güzel tatlı. <laughs> Hapşu! Prenses.
Bayanı uyandıracaksın.
Sen Yasemin burada ne arıyorsun? Ve neden böyle giyindin?
Onu boş ver. Alaaddin'in evde olup olmadığını söyle.
Anladım. Alaaddin'le buluşacaksın değil mi ha? Ha?
Ee, lütfen evde mi değil mi bakar mısın?
Hmm, bir bakayım. Hmm, hmm. İşte yatağında uyuyor. Hmm. E, kalk bakalım. Aa!
Şşt!
Alaaddin yatakta değil. O nereye kayboldu? Alaaddin. Alaaddin. O nereye gitti? E, şey, Alaaddin yatakta değil.
Nerede o zaman?
Kalbimle kemiklerimi parçalara ayırdı. Bu tıpkı taş bir duvara atılmışım gibi acıttı. Bay Kitap, şiirim nasıldı sizce? Beğendiniz mi? Öyleyse sana söyleyeceğim. Daha yayınlanmadı ama bir gün yayınlanacaktır. <laughs> Dinle. Buraya gelmek için çok uğraştım. Sen bir kitapsın ve her şeyi biliyorsundur. Bir sürü sır saklıyorsundur. Birbirimize biraz centilmence davransak ha? Tamam mı? Bence ikimiz dost olabiliriz. Gergin olsam bile yine de sana elimi uzatacağım. Tamam mı? Hadi. Gel, anlaştık mı? Arkadaş olalım ha, faydalı olabilirim. Aa! Aa!
Bence yeteri kadar bekledim. Maskeli hırsız bu sırrı öğrenmek için ölse bile o büyük sırrın ne olduğunu hemen bulmam gerekiyor.
<coughs> Ah, of. Sen çok hassas gibi görünüyorsun. Sana dokunamıyorum. Ama en azından bana bir işaret ver. Lütfen bu etraftaki kalkanı geçip sana dokunmamı sağlayacak bir işaret ver bana lütfen. Ah. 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 Bu da ne? Işınların hepsi burayı gösteriyor. Umarım beni çarpmazsın. Ah, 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 ah. Ha, bir şey olmadı. Bu da ne böyle? Bay Kitap, ne yapacağımı bilmiyorum. Bir ipucu verin bana. Ha, harika. Kitap beni duyabiliyor.
Yüce Allah'ım, sen dostum Mir'in bütün günahlarını affet. Arkadaşım benim yüzümden hayatını kaybetti. Ve son yirmi yıldır neler yaşadığını tahmin etmek bile istemiyorum. Allah'ım, sen benim son çaremsin. İnanıyorum ki Mir hayattayken bulamadığı huzuru senin yanında kesinlikle bulacaktır.
Bunu, bunu böyle çıkaramayacağım. Ama bunu yapmanın başka bir yolu olmalı. Ne olabilir acaba? Işık üzerine düşüyor. Ama şimdi düşmüyor. Işığın üstüne düşmesini engellemeliyim. Açıldı. Aferin Alaaddin, sen çok zekisin. Burada bir şey var.
Allah'ım! Ne güzel bir mücevher bu.
Açıkçası maskeli hırsızı mı yoksa şu an elinde tuttuğu o büyük kırmızı mücevheri mi övmem gerekiyor, yemin ederim hiç bilmiyorum.
İyi ama bununla ne yapmam gerekiyor benim?
Hala neyi bekliyorsun maskeli hırsız? Elindeki mücevheri kitabın kapağına yerleştirsene, hadi yerleştir hadi.
Bu mücevheri kitaba yerleştireyim. Bay Kitap, bu hediyeyi kabul edin. Evet, bu işe yarıyor. Duaların için teşekkür ederim anne. Bay Kitap sonunda bana saygılı davranıyor. Artık güvendeyim.
Lütfen beni affet dostum. Sana saklaman için büyük bir sır emanet ettim. Onu korumak adına canını verdin. Sırrını açığa çıkarmak yerine canından vazgeçtin ve sırrım seninle şimdi mezarında yatıyor. Sihirli lamba ve cin söz konusu olduğunda onların gerçek sahibi olan Alaaddin onları koruyacaktır artık.
O da kim öyle? Bu gülen de kim?
Allah'ım koru beni. Allah'ım, eğer olur da bana bir, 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 bir şey olursa, şu an ben buradayım. Bir gizli tünelin içinde. Beni koru.
Büyülü kitaba dokunmaya kim cesaret edebilir? Göster kendini. Artık bu kitabın içinde tam beş yüz yıldır saklanan tüm sırları şimdi öğreneceksin. Yaklaşık beş yüz yıl önce Melike adında bir büyücü, bir değil, birden fazla cin oluşturdu. <laughs>
Yani Cinu tek değil mi? Onun gibi birçok cin mi var? Yani akrabalar, komşular, sonra arkadaşlar falan mı?
Ne kadar güzel. Şu ana kadar birini ararken, şimdi ise çok daha fazlasını buldum.
Bu kitap Melike'nin oluşturduğu tüm cinlerin sırlarını tutuyor. Bir göz kırpmasıyla evreni yok edebilirler. Sihirli lambalı cin, Melike'nin beş yüz yıl önce oluşturduğu cinlerin sonuncusudur. Ondan sonra ise Melike taşa döndürüldü. Fakat onun oluşturduğu tüm cinler kötülük toprağından yapılmıştır. Melike'nin son cini bir lambada yaşıyordu. Ve aralarından en güçlüsü de bir yüzükte yaşıyordu. Ve ona yüzük cini denirdi. Büyülü kitabı her kim bulduysa her zaman güçlü olan yüzük cinini aramaya çalışıyordur. Ancak o yüzüğü aramak hayatına mal olacaktır. Melike birden fazla cin oluşturdu. Bak, en güçlü olan yüzük cininin şekli işte böyle bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.